Derya da nerede kaldı?
Ay bilmiyorum ki.
Anneciğim, güzel kızım. Kız bu ne hal? Sen böyle mi gideceksin? Ayıp değil mi? Yani hiç düğünde gelinden başkası beyaz giyer mi?
Ay evet Derya ya. Ama yani çok güzel olmuşsun, çok ayıp.
Ay gelin de beyaz giyiyordu değil mi? Hii, ben onu tamamen unutmuşum. Tüh tüh tüh. Görüyor musun? <laughs> Gelinle pişti olan kadın olarak tarihe geçeceğim.
Sen ne fenasın. <laughs> Bana bak, orada da geline yer değiştirirsen şaşırmayacağım.
Gidip yanına dirsek atarmışım değil mi?
Ay Derya çok güzel olmuşsun. Ay eminim gelinden daha güzel oldun da ama ayıp. Ayıp ama Derya. Yani tamam hadi gelini düşünmüyorsun. Damadı da mı hiç düşünmüyorsun? Yazık değil mi o Selim'e? Seni böyle görünce içi erimeyecek mi çocuğun?
Selim o masada evet demeyecek ki.
Bir şey diyeceğim kızma. Sen böyle cin görünüyorsun ya. Bayağı safsın aslında Derya. Sana kalsa nikah günü de gelmeyecekti bak. Ne oldu, düğüne gidiyoruz. Hadi, hadi çıkalım, geç kaldık. Neriman ablacığım. Heh. Biz çıkıyoruz. Elif sana emanet.
Tamam, hiç merak etmeyin siz. Şey Derya, bunu da benim için Selim'e takar mısın?
Takarım. Hiç merak etme. Takacağım.
Anneciğim uslu duracaksın tamam mı bir tanem? Seni seviyorum. Hadi, hadi görüşürüz.
Ay bayağı kuyrukluyum.
Hadi görüşürüz.
<laughs>
Ya evet.
Kuyruğunu tutayım bari giderken.
Allah'ım. Hadi bakalım.
İnadını kırmadım diye pişmansın şimdi değil mi? Ama daha pişman olmak için erken.
Saçmalama. Telli duvaklı gelin çıktı kız evden. Davullar, zurnalar. Nikaha gidiyoruz, farkındasın değil mi?
Daha imzalar atılmadı, delirtme beni.
Aa, ne yapayım ya? Damadı nikahtan mı kaçırayım?
Yiğit'le Sibel Paris'e gideceklerdi ya. Ben de Emir'le ilişkisini söyleyip durdurmuştum onları, hatırlıyorsun değil mi?
Evet, marifet yaptın sanki.
İşte hepiniz de beni o zaman kınamıştınız böyle. Ama ben en azından denedim be Derya. O son gemi kaçmadan arkasından koşmaya çalıştım. En azından senin gibi böyle ardından bakıp nikah şahidi olmadım.
Denedin de ne oldu? Mutlu mu oldunuz sanki?
Tamam biz olmadık. Ama sizde şöyle bir fark var. Yiğit Sibel'e aşıktı. Ama Selim sana aşık Derya. Gemi kalkıyor Derya. Şimdi koştun koştun. Koşmazsan çok pişman olursun.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.